Bu turu geçen Zeo bir kez daha sahne alıyor seyircimizin isteği üzerine.
Şimdi hep beraber ama az önce görmedim. Önce sağ yapıyoruz. Önce sağdan. Şimdi sol. Hadi par. Hadi par. Önce sağdan. Şimdi soldan. Hadi par. Hadi par. Mikrofonda Zeo, merak edenler bulur CV'mi. Henüz çok küçüktüm, teyzem alırdı rap CD'lerimi. Peşine kanama karışır oldu. Ben de yaptım ilk CD'mi. Birçok yeri kapalı insan kırıyorken CD'lerimi. Sonra netten ara ve bul bizi. Sonuçta saygı yok. Türkçe rap gelişti lakin ön yargıları çok. Yerimse kok. Rap kulakta fondip adamım. Taramalı raymamı suratına patlatırım bence durma kalk. Hadi par. Hadi par. Önce sağdan. Şimdi sol. Hadi par. Hadi par. Geldi telefon ofiste otururken o sesten çağır abi dedi bana yarışsana o sesle. Birisi çıktı çığlık atıyor Acun abi o sesle. Üfle söyledim hem de tek nefeste, bu nasıl bir hadise? Döndü birden dört jüri. Genelde hayat hep rutin geçer bilirsin Gökhan abi. Ebru Hanım ve Mazhar ile Özkan abi hadiseyle geliyoruz. Yakarız tüm devreleri. Seviyoruz sizi ama seviyoruz sizi. Seviyoruz sizi ama seviyoruz sizi. Par! Hadi par! Önce sağdan. Şimdi sol. Hadi par! Ben de hedef bitmez elbet, bitmedikçe nefes. Arada beat'i kes, derin nefes ve ses kafeste delireceğiz. Bir nesli raple büyüteceğiz bu sefer iki melebes. Kulaklarında raks edeceğiz, şık bir pozla resmedeceğiz. Oo, bu yaptığımız sanma yalakalık, çünkü bunun için kafam inan fazla kalabalık. Esat abi güzel araba yollarda es. Arabalardan anlamam ben kaç vites plakası yes. Şimdi sol. Hadi par. Hadi par. Önce sağdan. Şimdi sağ. Hadi par. Hadi par.
Evet, Zeo'yu tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Evet, O Ses Türkiye devam ediyor. Zeo ve arkadaşları rap dünyasından 3 arkadaşıyla beraber Zeo yoluna devam ediyor.